Bugün T R T Çocuğa biraz bakacağız. Birlikte dedik. Aa. Çünkü ekranı oraya koydum. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. YouTube'da. Ay, arkadaşlar şöyle bir yapıyorum. Burada. Bak arkadaşlar. Aç. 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 K. L. D. Bakın arkadaşlar, hayrı var ya. Size şimdi onu izletiyorum. Bakın. Çok korkunç şey. Dur dur izleyeceğiz. Hayır. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hep bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Belki bugün bir hackleme olabilir. Dün akşam hackleme oldu ama bu sefer kaçırmayacağım. Gözüm bile kapansa da ben sesli dinleyeceğim. Anne, telefonda bir hacklenme falan görebiliyor musun? Bir mesajları dikkatlice bak anne. Belki küçük bir hacklenme olabilir. Küçük bir değişiklik olabilir. Evet arkadaşlar, her yerden biz hackleme kontrolü var. Siber, siber kurtarma ekibi gibi davranıyoruz arkadaşlar.
Şuna.
Ama ne yapalım, bir hackleme görelim de bir heyecan olsun.
Ödümü koptu.
Ama aniden olmasın biz.
Bak ben YouTuber'ım. Sen de YouTuber'sın bak. Ben delirtme bak. Ben korkmam. Tamam.
Televizyonumuzun kalitesi eş.
Kameranın kalitesi biraz eski ama yoksa he, hem H D hem S D olduğu için televizyonun yayınını biraz S D alıyor.
Arkadaşlar zaten gördünüz, benim gözüm siz konuşamıyorum yani.
Kusura bakmayın. Orada T R T Çocuk yapıyor.
Sizi bile görerken zorlanıyorum.
Bu arada orada dün akşamki yayının T R T Çocuk yayınında duydum ve izleyemedim.
Dün akşam oldu bu olay aslında.
Dedim ama YouTube'dan izledim. Orada gördüm ki birisi vardı. Yayına bir program eklemiş ama orada anladıkları bulanıktı, anlayamadım.
Çok çok
Bir de ben küfüre benzer bir şey diyordu ama belki küfürlü olabilir. Bence T R T Çocuğun medya serverinin portunu kapatmalılar. Hem böylece daha ondan bile daha az ekleme gelebilir.
Hiç merak etme, söz veriyorum bu son olacak. Sadece birkaç saatlik iş.
arkadaşlar kusura bakmayın, bu öyle diyor.
Arkadaşlar çok ilginç bir haber aldım. T R T Çocuk dün hacklendi.
Evet haklandı.
Dün gece saatlerinde hacklenmiş, şimdi o görüntüye bakalım.
Tane var hemen unutuyoruz. Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Bak.
T R T Çocuğu sevenler like atsın.
Ben sevmiyorum abi, sevmiyorum. Çocuklar sever ama biz sever miyiz abi, sevmeyiz. Çünkü YouTuber olmuş kocaman. Ay, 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 midem bulandı arkadaş. Böyle de bitti. Ay arkadaşlar.
Derken kaç tane var hemen unutuyoruz.
Dakika. Bakın arkadaşlar. Bakayım.
Ayakkabılarını camide unutan adam tekrardan içeriye girdiğinde toplu şekilde namaz kılan kalabalığı görünce.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar karton Network T L olmuş.
Ama bu da çok. Bak şimdi. Selam arkadaş arkadaşlar.
Arkadaşlar dün gece T R T Çocuk hacklendi.
Kaç tane var hemen unutuyoruz. Tezgah sayılarını toplarken nasıl unutuyoruz?
Simsiyah bir gecenin Ahmet Kayası'ydı sözlerin. Sinan Engin'in saçı yok, senin saçın var.
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Bayılacağım.
Tövbe ya sabır tövbe. Utanmazlar. Ayıp. on sekiz, on beş saat. Arkadaşlar şimdi gelin ne oynayalım? Kafa topu iki. Durun arkadaşlar, ben bir televizyonumuzu kapatalım. Arkadaşlar inanmayın buna. İnanmayın. Hiç. Böyleler şaka, şaka yapıyorlar. Filmler Kapat hemen indir. Sosyal. Şöyle. Arkadaşlar şöyle yapsın. Nasıl? Evet. Tekrar buldum. Ama arkadaşlar hiç göremiyor musunuz insanlar? Yoksa ben proyum abi. Dur lan. Dur. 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 Baba. Mama mima. Mama mima. Diyorum. Ma adımı adımı yukarıda görüyorsunuz. Ben buradayım arkadaşlar. Emre Çakır. Takip edebilirsiniz beni.
Faul, faul. Faul yaptı bana. Bak. Maalesef ikimiz de bittik abi.